Arkadaşlar selamlar herkese, ben Mehmet. Gelen yorumlar doğrultusunda sıfırdan bir video çek tarzında yorumlar vardı. Ve oyuna yeni başlayaraktan bir video çekme imkanım şu an için yok işin açıkçası. 2-3 tane serverda birden oynama ihtimalim yok. Şu anlık yok. Birazcık da yeni server maceraları oldu. Yeni serverdaki arkadaşlar iyice bir sıkılsın. Hani başladıkları komple birazcık üzerinden zaman geçsin. Komple kalabalık bir Türk ekibi olaraktan yeni serverda sağlam bir şekilde başlayalım istiyorum. Yeni server etkinlikleri yapabilir miyiz? Yapabiliriz ama benim oynamayacağım server etkinlikleri olur. Hani yeni server'a başlamayı düşünen arkadaşlar varsa buradan duyurmaya çalışırız videolarda arada sırada. Kendi oyun mantığımı anlatacağım. Benim oyun mantığıma uygun olmayanlar olabilir aranızda. Benim oyun mantığım birazcık hızlı gelişmeye dayanan bir oyun mantığı. En doğru nasıl ilerleyebilirsiniz bunu anlatacağım size. Bu da sıfırdan bir seri gibi olmuş olacak. Yani hızlı bir anlatım olacak, sıfırdan nasıl hızlı kasabiliriz diye. Benim loharım 50 level. Size bir tane barbar komutanı muhakkak ki lazım, bunu söyleyeyim. Oyuna başlarken jumperlık yaparak başlıyorsunuz zaten. Jumperlık nasıl yapılır bunu anlatmayacağım tekrardan, zaten daha önce videom vardı. Sağ üst tarafta notlar kısmını ekleyeceğim. Bilmeyenler hemen bir jumperlık videosunu izleyebilirler. Açıklama kısmında da linki olacak aynı şekilde. Onun dışında medeniyet seçimine gelelim. Birçok kişi oyuna başlarken süvari kasıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Onda da Belisarius'la Baybars ikilisini kullanıyorlar. Belisarius Baybars ikilisi oyunda sarı komutanlar da dahil en mobil ikilidir arkadaşlar. Mobilite önemli mi? Elbette önemli ama mor komutanlar ve hasarları düşük olan komutanlar aynı şekilde ama çok hızlılar hakikaten. Hızda nasıl oluyor? Yapılardan yapılara ilerlerken hem savaş sırasında aslına bakarsanız önemli hem de en güçlü vali için önemli bir olaydır. Ama asıl kullanma amaçları çok hızlı olmasının yanında en güçlü valide farm kesebilmek amacıyla kullanıyorlar Belisarius Baybars ikilisini. Daha sonrasında ellerine ilk yeteneği 5 level olan Çağ çıktığı zaman da Belisarius'un yerine direkt Çağ ile değiştiriyorlar. Ben bundan kaynaklı Belisarius Baybars ikilisini kasmayı sevmiyorum. Çünkü en güçlü valiye oyunun başında oynamayı da sevmiyorum. Sezar veriyor oyunun başındaki en güçlü vali. Sezar daha çok rakip köylere saldırmak için gerekli bir komutan. İlk iki yeteneğini en azından 5 yapmadığınız sürece çok da etkili bir komutan değil. En güçlü valide de birinciye oynayabilmeniz çok mümkün değil. Özellikle ilk en güçlü vali zaten çok para yatıranların alabileceği bir heykel. Yani 180 heykeli onlar alır. İlk 3'e girmediğiniz sürece en güçlü valinin çok fazla da bir önemi yok. Düşman keserekten en güçlü valide yüksek sıralara oturuyorsunuz. Oyunun başına çok fazla rakibiniz var ve en güçlü valide birinci sıralara ilk ona girebilmeniz bile o kadar kolay bir şey değil ve elinizdeki tüm hızlandırmaları da en güçlü valiye saklamanız gerekiyor. Jumper'la yaptıktan sonrasında ikinci jumper köyünüzde yeni server'a zaten ışınlanıyorsunuz. Videoda izleyenler onu bilir. Yeni serverdaki jump hesabınızda size Lohar etkinliği geliyor karşınıza. O Lohar etkinliğinde herhangi bir şekilde rallilere katılmanıza da gerek yok. Bol bol 7 gün 8 gün boyunca bol bol barbar kesmeniz lazım. Yani çantadaki özleri harcamayın, sadece elinizdeki özleri harcayın bu dönemde. Birliğin kestiği loharlardan size hediye kısmından zaten lohar çıkacaktır. 10 tane heykel gelir oradan. Orada loharınızın seviyesini direkt 14 seviyeye doğru getirin. Elinizdeki XP kitaplarıyla bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14 olması lazım. 14 ya da 13 level. Yani şu altın keseyi ve şu sezgiyi açmanız lazım. 3 yapmanız lazım şu kısmı. Daha sonrasında herhangi bir şekilde elinizdeki XP kitaplarını Lohar'a harcamayın. Lohar'ınızı 3 yıldız yapın. Tüm yetenekler 1, 1, 1, 1. Sadece şu 3 tane yeteneği açık olacak. Ve şu yetenek önemli bir yetenek. Oyunun başında bunu ne kadar erken 5 yaparsa kestiğiniz barbarlardan o kadar fazla deneyim bonusu gelecektir. Ve bu gelen deneyim bonuslarınızla ana komutanınıza hızlı bir şekilde level atlatabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki barbar komutanının olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi hızlı XP atlattığı kadar ekstradan size ham madde veriyor olması ve daha az öz harcıyor olmanız önemli detaylar işin açıkçası. Ana komutanınızı hızlı bir şekilde geliştirebilmeniz için ve barbar kaleleri keserken aynı şekilde daha etkili olduğundan Lohar. Medeniyet olaraktan ben Çin başlamayı seviyorum. Sun Tzu, yani Çin başlardım hiç para yatırmayacak olsam. Para yatırsam da Çin başlarım işin açıkçası şu anki mantığımda. Çin başlamamın sebebi de Sun Tzu alan hasarı vuran bir komutan. 5 tane kıtaya birden fullediğinizde 5 tane kıtaya birden alan hasarı vuran ve vurduğu bu hasar aşırı derecede güçlü olan bir komutan. Beceri hasarını da burada artırıyor gördüğünüz gibi ve karma orduların da önüne, oyunun başında sizin karma ordunuz olacak. Karma orduların da önünde kullanabileceğiniz bir komutan Sun Tzu. Yetenek sayfasında full beceri giderseniz eğer zaten karma orduların önünde güzel bir liderlik yapacaktır size. Arkasına da oyunun başı olaraktan Tomoe Gozen'i koyarsanız hiç para yatırmayacaksınız. Bunu koyabilirsiniz. Elinize gelen sarı heykelleri çağa çağa çıkacaktır. Çağa çağa dönüştürüp ilk yeteneğini o arada 5 yapmaya çalışırsınız. İlk en güçlü valilere oynamamanızı tavsiye ederim. Oyunun başında şöyle etkinlikler geliyor. Elinizdeki hızlandırmaların hepsini en güçlü valiye harcıyorsunuz ve bunun neticesinde aldığınız belki de Sezar heykeli 5 ya da 10 civarında tüm hızlandırmaları harcaya harcaya. Onun yerine ben burada güç oyunu tarzında etkinlikler çıkıyor ve bu güç oyunundaki etkinliklerde hızlandırmaları elimde tuttuğum için şuradaki ödüllerin hepsini almış oluyorum. Hem ekstradan hızlandırma, ekstradan ham madde, ekstradan işte sarı yıldız ve hızlandırmalar var. Bunları almış oluyorum. Ve ödüller kısmında da yüksek sıralamaya oturduğumda en azından ilk 10'a girdiğim için 4 tane sarı heykel, 10 tane mor heykel, hızlandırması, elması vesaire bunlar geliyor. İlk 10'a girebildiğimden kaynaklı hızlandırmaları harcamayı burada kullandığımdan kaynaklı. Ve Çağ Çağ'dır ya da istediğim komutandır, onlara dönüştürebiliyorum. Çağ Çağ'ın ilk yeteneğini 5 yaptıktan sonrasında zaten bir süre sonrasındaki en güçlü valide Sezar etkinliği bittikten sonra örnek olarak Charles Martel etkinliği gelir. Bunlar değişebilir bu arada yeni güncellemelerle vesaire. Fatih Sultan Mehmet belki gelecek. Ona göre en güçlü valiye oynayaraktan ilerleyen zamanlarda işte farklı bir şekilde piyade komutanları, Richard çıkıyor mesela. Richard kasabilirsiniz çok çok ilerleyen zamanlarda. En güçlü valide farklı sarı komutanlarda en güçlü vali oynamanız gerekecektir. İlerleyen zamanlara saklayın bence en güçlü vali oynamasını. 10 günlük bir jumperlık süresiniz olacak biliyorsunuz. Bu 10 günlük jumperlık süresinde size dünya kadar hızlandırmalar vesaire olacak. Oyuna başlar başlamaz bu hızlandırmaları hemen kullanın.
Bir an önce T3'leri açmaya çalışın. Belediye binanızı hızlı bir şekilde 17. seviyeye getirin. 17. seviye önemli bir seviye gelişimi arttırma noktasından. Onda sebebi 4 tane kıta çıkarabildiğiniz için daha rahat bir şekilde farm yapabileceksiniz. Oyunun başında 10 günlük jumperlık sürecinde hiçbir ham madde sıkıntısı yaşamayacaksınız kolay kolay. Ve zannedeceksiniz ki ham maddeye bir ihtiyacım yok ama bir süre sonrasında sizden öyle ham maddeler istiyor ki örnek olarak 24 yapmak için şu ham madde jumperlık süresinde belki de elinizde topladığınız ham madde anca bu kadar olacak, belki de 70 milyon, 70'er milyon ya da 80'er milyon belki de ham maddeniz olacak maksimum. Bir süre sonrasında çok fazla ham madde sıkıntısı yaşayacağınız için iki tane jumper hesabı açaraktan server'a başlamanızı tavsiye ederim. Yani bu ana köyü besleyeceğiniz bir tane daha hesabınızın olması her türlü gerekli. Bir süre sonrasında ham madde yetiştiremeyeceksiniz. Tek hesaptan oynarsanız gelişiminiz duracak. İkinci hesabınızı İspanya yapabilirsiniz. İspanya'da kaynak üretimi fazla, çok fazla giremeyeceğiniz için oyuna ham madde üretimi ve ekstradan komutan deneyim kazancı var. Lohar etkinliği zamanında ikinci hesabınızda mutlaka Lohar etkinliği ya da hırsız etkinliği var. Mutlaka kemik kolye ve de eğer kasmanız gerekiyor. Yan hesabınızdaki tüm özlerinizi harcayın. Dünyanın ham maddesini yan hesaptan kasabilirsiniz ve depolarsınız aynı şekilde. Bazı etkinlikler var. Örnek olarak hırsız etkinliği ile stratejik rezervin aynı döneme geldiği etkinlikler oluyor. Bu etkinliklerde ana hesabınızdaki tüm özlerinizi harcamaya çalışın. Çünkü bir tane barbar kesiyorsunuz. Size hem kemik kolye veriyor hem de stratejik rezerv kutusu veriyor. Bu etkinlikler çok nadir. Bir günlük etkinlikler olur. İkisinin aynı ana denk gelmesi ve hem kemik kolye hem ham madde hem de altın anahtar ve gümüş anahtar kasabilirsiniz. Bir barbar kesmeyle beraber. Ben hızlandırmalarımın hepsine teknolojiye basıyorum daha çok mümkün olduğunca ve inşaata basıyorum. Kıtalarımın gücü düşük kalmış durumda gördüğünüz gibi. Gücüm bundan kaynaklı geliyor daha çok, teknoloji gücü. Çünkü siz bir saldırı aldığınızda ve ordularınızın hepsi kesildiğinde 400 bin tane ordu basıyorsunuz vesaire. Zaten hastane kapasiteniz var belli miktarda bir, gördüğünüz gibi 110 bin hastane kapasitesi. Bakıyorsunuz benim birim sayım 222 bin. Bir saldırı alsam 100 bin tane birimim diyelim ki ölecek. Beni sıfırlayamayacak. 100 bin tane birimlerimin yarısını öldürecekler burada. Ama siz gidip de 500 bin tane ordu basarsanız T4 ordusu ya da işte T3 T4 karışımı bir ordu basarsanız tüm hızlandırmalarınız, tüm emekleriniz önemsiz bir savaşta direkt gidecek yani ve bu sizin oyunu bırakmanız noktasında sizi üzecek bir noktadır. Sizin T4 ya da T3 diyeyim, hangisini basabiliyorsanız 170 bin, 180 bin ya da 200 bin civarında bir T4 ordusu oluşturmanız şu an benim yeterli değil, 200 bin tane olması lazım. 200 bin tane T4 ordusu oluşturmam benim savaşlarda yeterli olacaktır. Daha fazlasına gerek yok çünkü sadece bir tane kıta çıkaracaksınız savaşlarda ve o bir tane kıtayla beraber savaşacaksınız. Daha çok ekonomik savaşlar yapılır. Genellikle ekonomik savaşlar yapılır meydan savaşlarında ve sizin iki tane kıta çıkarmanızın hiçbir anlamı yok. Ham maddeniz asker iyileştirmeye gidecek. Ham maddeniz bittiği anda savaştan aşağı düşeceksiniz. Tek kıta ve en güçlü kıtanızla savaşlarda yer almaya çalışın. İki kıtaya gerek yok. Çok oyuna para yatıranlar iki kıta çıkartır. Onun dışında İki kıta çıkarmanın çok fazla bir mantığı yok. Ana komutanınızı çıkaracaksınız meydan savaşlarında. Teknolojiyi hemen göstereyim size nasıl ilerlememiz gerektiğini. Ben oyuna başlar başlamaz tüm hızlandırmalarımı özellikle teknolojiye direkt verdim. Teknolojiden de verdiğim nokta ilk önce T3 açmak değil de yazıyı geliştirip çok da rahat kasılıyor zaten. Araştırma hızı veriyor size %10. Kullanacağım hızlandırmaların miktarını azaltacaktır. Taş işçiliği zaten açık olacaktır büyük ihtimal. Bakın bu da %15 ekstradan inşaat hızı veriyor. Bunları oyunun başına hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Yazıyı bazen unutabiliyor arkadaşlar ve direkt T3'e açmaya çalışıyorlar. Yazının gelişmesi zor değil. Direkt bunları ilk önce bir açın. Ondan sonra T3'lere geçin. T3'leri açtıktan sonra da hızlı bir şekilde T4 açma derdinde oluyor herkes. T4'ü de açarsınız arkadaşlar. T4 de açılabilir ama örnek olaraktan sizin güçlü biriminiz ne? Süvari ise süvariyi açın sadece. Okçuysa okçuyu, piyade ise piyadeyi açın. Diğer T4'ler için aşırı bir yüklenmede bulunmayın. Devamında yine hızlı bir şekilde mühendisliği burada fulllemeye çalışın. Mümkün olduğunca %35 ekstradan inşa hızı veriyor size. Ve matematiği fulllemeye çalışın. İlk önce matematiği fullersiniz. Araştırma hızını fullerseniz ilk önce. Hızlandırmalarınızı da bu arada matematiğe kullanın tabi. Matematiği fullerseniz mühendisliği fullemenizde daha az bir zaman süre. Sizin fullemeniz için gereken süre kısalacaktır. Birliğe tıkladığınızda yardım kısmına geldiğinizde bakın burada aldığınız yardım gözüküyor. Bunun full olmasına ne bileyim 14'te 14, 15'te 15 olmasına dikkat edin. Bu da yine aynı şekilde sizin inşa sürenizi kısaltacaktır çünkü fullendiği zaman. Ondan sonrasında hızlandırmalarınızı kullanmaya dikkat edin. Ve aynı zamanda mesela T4 açtınız. T4'de çok acele eden bir oyuncu kitlemiz var. Ben de önceki oyunlarımda acele ediyordum. Ama T4 açıyorsunuz ve şuradaki dövüş taktikleri, savunma dizilimi bunlar düşük bırakıyorlar. Yani bir levelde kalıyor. Sizin bir levelde kalmış dövüş taktikleriniz varsa ve burada full tüm T4'leri açmışsanız 7 levellik T3 ile eşdeğer güçtedir aslında bakarsanız bu. Yani savaşlarda T4'ü iyileştirmek daha fazla ham madde gerektirecek size. Güçsüz bir T4 ordusuyla savaşmaktansa güçlü bir T3 ordusuyla savaşmayı tercih edin. Daha az ham maddeniz gidecek savaşlarda çünkü. Dövüş taktiklerini de bu arada artırmak çok zor. Bak basite almayın, 30 gün sürüyor dövüş taktiğinde 7'den 8'e çıkarmak ve dünyanın ham maddesini istiyor. 30 günlük kadar bir süre. Onun için önemli yani. BD binanızı 17 yaptıktan sonrasında da bir an önce 22 yapmaya çalışın. Kıta sayısı 5'e çıkacak çünkü belediye binası 22 olduktan sonrasında. Ben bunların hiçbirini açmadım. Şövalye, mancınık, uzun kılıçlı savaşçı bunları hiç açmadım. Yavaştan açma vakti de geldi. Şövalyeyi belki açıp yavaştan bir T4 süvari ordusuna doğru ilerlemeye başlayabilirim. Çünkü çağ çağı yavaştan kasma vaktim geldi. Devamında full sizin anlayacağınız bakın okçu çıkartmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla ve savaşlarda çok güçlü ekstradan saldırı gücü, savunma gücü, sağlık gücü, güçlü okçuyla ilerlemeye çalışıyorum. Şu an belli akademimi 24 istiyor. Daha fazla artırabilmek için bunu. Bir an önce de akademimi 24 yapıp birazcık daha hızlı bir şekilde tığ uçlu ok ve geniş kalkanı kasabilme derdindeyim şu anda. Bunları kasma derdindeyim. Çünkü geniş kalkanı kasmak için mesela az ham madde ve az süre istiyor. Ama şunları artırmak birazcık daha uzun zaman istiyor. 28 gün çok uzun bir zaman.
Size şunu göstereyim. Birçok kişide mesela bu süre daha fazladır. Bakın 17 gün 18 saatlik bir süre var araştırma süresi, T4 araştırma süresi. Oyunun başına bassaydım bu süre 24 gün, 25 gün falan da hızlı bir şekilde. Bana bir 7 günlük zaman kazandırmış oldu. Bunu sonraya bıraktırmam. 7 günlük bir hızlandırma da çok önemli bir süre, yani 7 gün. Aynı zamanda bu 17 günlük araştır dediğimde birlik yardımı da geldiğinde 12-11 güne kadar düşüyor ve bunu basmadan öncesinde bir de sunakların etrafında kehanet bulmanız lazım. Araştırma hızı kehaneti. Bu da ekstradan süreyi daha da fazla düşürecektir. Oyunun başına Çin başlarsanız şöyle de bir yararı olacak. Oyunun başına full biliyorsunuz ki inşaat artırıyorsunuz. İnşaatlarınızı hızlandırıyorsunuz. Sürekli bir inşaat yükseltme olayı için ekstradan size inşaat hızlandırması, güçlendirmesi verdiği için ekstradan oyunun başında yine daha mantıklı bir tercih olacaktır. Daha sonrasında hangi kuvvetli birimi oynamak istiyorsanız, hangi medeniyetin özelliklerini daha çok seviyorsanız zaten daha sonrasında size gelecek olan medeniyet değiştirmeyle istediğiniz ırka geçiş yapabilirsiniz. Bir süre sonrasında Cao Cao'yu zaten dediğim gibi ilk yeteneği 5 olduktan sonrasında hızlı bir şekilde level arttırma olayına gireceğim ben. Arkasında da Minamoto ile beraber güzel bir süvari ordusu çıkartmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda gelecek olan, bakın Sezar veren en güçlü valiye oynamayı düşünmüyorum dediğim gibi. Daha sonrasında ileride verebileceği ve işime yarayacağını düşündüğüm en güçlü valilerde belki bu 2 ay sonra gelecek, 1 ay sonra, 2 ay sonrasında değişmeye başlayacak en güçlü valide verdiği komutan. Daha farklı komutanlar kasmayı düşünüyorum. Örnek olarak bizim klanda ben size şöyle söyleyeyim. Sezar'ı kimlerin kastığını söyleyeyim size. Bizim klanda Ezzo diye bir arkadaşımız var. Bakın gördüğünüz gibi 16 milyon gücünde. Bu arkadaşımız nasıl kasmış? Roma başlamış ve Scipio'yu almış. Scipio'yu 6 yıldız yapmış. 50. seviye 6 yıldızlı Scipio'su var. Arkasına da Sezar'ı koyuyor ki en güçlü valiye oynuyor. Scipio Sezar ikilisiyle birlikte zaten gücü çok fazla olduğu için düşman rakiplerin kalelerine rally açarken Ezzo daha çok önderlik yapmaya çalışıyor bize bu ikili komutandan kaynaklı. Zaten bu klanda, bu ikili klanda sadece bir ya da iki kişi de olması yeterli olacaktır. Hani herkes de gidip de şimdi Ezzo bunu kasmışken benim de aynı şekilde bunu kasmama hiçbir şekilde, lider komutan kasmama hiçbir şekilde gerek yok. Onu belirteyim ki Scipio'yu da kullanmıyor. Bu arada Scipio'yu kasmış, o mantıkla düşünmüş. 6 yıldız yapmış. Ama ne kullanıyor? Sezar'la elinde zaten Barça var. Barça kullanıyor. Büyük ihtimalle Scipio kastından da pişmandır bu arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi editlediğim videoya bir baktım. Şöyle bir son olarak bazı notlar söylemek istiyorum size. Sürekli en güçlü vali deyip durmuş videonun başından itibaren en güçlü vali, en güçlü vali diye. Bunu dememin sebebi şu. Bunu izleyen çoğu arkadaşımız oyuna para yatırmayan arkadaşlarımız zaten. Aşırı miktarda yatırmayan arkadaşlarımız. En güçlü valiyi kasabilmek için birincisi hızlandırmalarınızı saklıyorsunuz. İlk en güçlü valiyi kazanabilmek için. Oyunun başında en güçlü kim diye bir etkinlik var. Burada oyunun daha sonrasında hiç vermeyeceği ödüller veriyor. 1,5 milyon gücü ulaşırsanız efsane hızlandırmalar, altın anahtarlar ve dünya kadar güzel ödüller veriyor size. Bu ödüller önemli ve elinizdeki hızlandırmaları onun için server başladığında bir an önce kullanın. Ne kadar gücünüzü arttırabilirseniz O kadar çok ödülleri alırsınız. Bu ödüller en güçlü valinin çok çok daha önünde ödüller. Elinizdeki hızlandırmaları harcarsanız da zaten en güçlü valiye oynayamazsınız. İlk en güçlü valide kill öldürmeye süresi bir gün sürüyor zaten. Daha sonraki en güçlü valilerde bu süre 2 güne çıktığı için sizin ne kadar çok asker basmanız değil, ne kadar çok kill aldığınızla ilgili. Yani ne kadar çok farmdaki askerleri öldürürseniz hızlı bir şekilde sıralamanız yükseklerde olur. Hiç para yatırmasanız bile birinci sırada bile olabilirsiniz yani, onu söyleyeyim size. Ama onda şöyle bir sıkıntısı var. Oyunun başında sizin çok fazla ham madde ihtiyacınız var. Oyunun başı sürekli savaşların döndüğü bir dönem olduğu için sizin askeri iyileştirmeye ihtiyacınız var. Ve çıkan savaşlarda da hem ham madde sıkıntısı yaşıyorsunuz hem hızlandırma sıkıntısı yaşıyorsunuz. Oyunun başında oyunu çok fazla oynayan olduğu için çok daha fazla rakipleriniz var. En güçlü valiyi kazanma ihtimaliniz çok daha aşağılarda düşüyor yani. Ama ilerleyen zamanlarda mutlaka bu etkinlik önemli bir etkinlik. Oyunun 2 ay sonrasında mutlaka 1 ay ya da 2 ay sonrasında Sezar etkinliği bitince diyeyim size, en güçlü valiyi oynamanızı tavsiye ederim. Ben de oynayacağım. En güçlü valiyi oynayan arkadaşlar güç oyunu etkinliklerini oynayamıyorlar ve buradaki gelecek olan ham madde yardımını, hızlandırmaları, sarı yıldızı vesaire de kaçırıyorlar. Hızlandırmalarını öbür tarafta kullandıkları için. Sun Tzu, Sun Tzu dedim bir de. Sun Tzu dememin sebebi ise alan vuruyor demiştik. Sadece meydan savaşlarında iyi olması değil, seferde de aynı şekilde sizin daha fazla, daha rahat bir şekilde katlar atlamanıza yardımcı olacak. Oyunun başında ne kadar çok sefer kısmında kat atlarsanız o kadar çok buradan gelecek ödüller artacaktır abi. Mağaza kısmından mutlaka mor yıldızları ve sarı yıldızları almaya çalışın. Konstans'ı da alabilirsiniz. Bir an önce ben Konstans'ı fullledim mavilerde. Ben kendi oyun mantığımı anlattım size. Kendi oyun mantığımı ve kendi oyun tecrübemi anlatmaya çalıştım sizlere. Tabii ki benden daha farklı düşünen arkadaşlar da olacaktır. Bu arkadaşlar yorumlar kısmında kendi düşüncelerini ve kendi oyun tarzlarını anlatabilirler. Daha söylenecek çok şey var. Bu oyun hani bu kadar kısa sürede anlatılacak bir oyun değil ama daha çok videoyu uzatmak istemiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa elimden geldiği kadarıyla sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Yine yorumlar kısmında bunları belirtebilirsiniz. Şu an sağ üst kısımda jumperlık nasıl yapılır tarzında videom olacak önerilerde. Jumperlığı bilmeyen arkadaşlar o videoma geçebilirler. Dakika 3.20'ye getirin. 3.20'ye kadar belli başlı açıklamalar var orada. Arkadaşlar bunun dışında beni desteklemek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve mümkünse de paylaşabiliyorsanız da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.